Hayırlı akşamlar. Bu videoda kılavuz çizgilerini sayfanın kenarlarına, sağına, soluna, üstüne ve altına kolay şekilde hizalamak. Yine sayfanın tam ortasına merkezleyecek şekilde bir objeyi yerleştirmek. Yine kılavuz çizgilerini verilen belirli açılarla belirli bir merkezde çoğaltmak. Bunları göstermeye çalışacağım. Şimdi ben bu hazır yapılmış olanı bir sileyim önce. Daha sonra tek tek yapalım. Evet, şimdi ilk önce bir dikey çizgi koyalım. Burada mouse'un sol tuşuyla alıyorum. Sayfanın sol tarafına yerleştirmek için bakın şurada edge yazdı. Tam sayfaya hizalandığı yerde. Orada mouse'u bırakıyorum. Bir tane daha alıyorum. Onu da sağ tarafa getiriyorum. Evet, edge yazan yerde onu da bırakıyorum. Bir tane de yukarıdan yatay çizgi alıyorum. Sayfanın üst tarafına aynı şekilde. Bir tane daha alıyorum. Onu da sayfanın alt tarafına aynı yöntemle bırakıyorum. Bir tane sayfanın ortasına, daha doğrusu iki tane yatay ve dikey sayfayı tam merkezleyecek şekilde çizgi yerleştirelim. Bir tane yatay getirelim böyle. Şimdi burada mümkün mertebe sayfanın ortasına mouse tutmaya çalışarak burada bir yerde merkez noktayı yakalamaya çalışacağız. Şurada bir yerde, evet, burada center yazıyor bakın gördüğünüz gibi. Burada mouse'u bırakıyorum. Bir tane de dikey çizgi alıyorum. Onu da şöyle şu çizginin üzerinden gidersek daha kolay. Evet, burada da bulduk sayfanın merkezini. Burada bıraktık. Bu şekilde de sayfanın dikey ve yatay merkezleyen iki tane kılavuz çizgisi koymuş olduk. Şimdi unutmadan şu şeyi söyleyeyim. Burada yerleştirme işlemini yaparken bu işlemi kolaylaştıran bu center ya da edge yazılarının çıkması için, bu yapışma özelliğinin olması için öncelikle çizgilerden bir tanesini seçip şurada snap to yazan yerde şu page seçeneğinin seçili olması lazım. Normalde seçili olmayabilir. Onu seçmeniz gerekiyor. Ondan sonra bu şekilde olacaktır. Şimdi bir kere de şey yapalım.
Tam bu merkezi merkez alacak şekilde bir çember koyalım. Şöyle kontrola basılı tutarak şöyle bir tane çember koyuyorum Lale Taim burada. Daha sonra bu çemberin tam merkezinden tutarak bakın şimdi evet getirdim. Tam center yazdığı yerde bırakıyorum. Hatta bir daha yapayım. Tam merkezden tutuyorum. O evet merkez noktasına geldiğinde zaten center çıkıyor. Orada bırakıyorum. Evet. Bu şekilde de bir obje sayfanın tam ortasına bu şekilde ortalanmış oluyor. Şimdi son olarak kılavuz çizgilerinden şu an iki tane var. Yatay ve dikey. Bunlardan bir de çapraz şekilde bir şöyle bir de şöyle iki tane yapmak istiyorum. Bunun için şimdi önce şundan bir tane kopyalayalım. Aynı merkeze alacak çünkü o da. Bir daha tıklıyorum. Şu döndürme çizgileri çıkıyor. Kontrol tuşuna basarak şöyle 60 derece, 45 derece. Tam 45 derece geldiğinde bırakıyorum. Şuradan dereceyi takip edebilirsiniz. Eğer tam tutturamazsanız da buradan yazarak da 45 derece enter'a bastığınızda tam 45 derece zaten getirecektir. Şimdi bu şekildeyken bundan bir tane de şöyle çoğaltmak gerekiyor. Yani bir tane şöyle. Bu şimdi bu zaten bir adet. Bir adet de bundan 90 derece bu taraftan çektiğimizde bir böyle çapraz bir de böyle çapraz olduğum bize yetiyor. Onun için bunu kopyalarken şöyle bir manuel yapabiliriz bunu önce. Onu göstereyim. Şimdi yine aynı şekilde buradan tıkladıktan sonra şu döndürme çizgisine önce kontrol tuşuna basıyorum. Daha sonra mouse'un sol tuşuna basıyorum. Buradan tam 135 derece geldiği zaman mouse'un bu şekilde sol tuşu bırakmadan mouse'un sağ tuşuna basıyorum ve bırakıyorum. Bu şekilde bir kopyalama işlemi yapmış oluyorum. Böylece kolaylıkla oluyor. Bir diğer yöntemi şöyle. Sileyim bunu. Bu oluşturduğum çizgiyi seçiyorum. Kırmızı oluyor. Daha sonra buradan Objects, Transformations, Position'a geliyorum. Şimdi bize kaç kopya lazım? Bir kopya lazım. Yani bunu buraya alacağız. Bir kopya. Kaç derece döndürmemiz lazım? Şimdi burada açı ortayımız 45 derece. Buradan da bir 45 derece verdiğimiz zaman toplam 90 derece döndürmemiz gerekiyor. Saat yönünün ters tarafına olarak. Pardon, yanlış yeri seçtim.
Transformations, Rotation seçmem gerekiyor. Evet, bir kopya. Açıyı 90 derece olarak belirliyorum. Enter'a bastığımda evet, 90 derece çevirmiş şekilde bir kopyasını buraya getiriyor. Bu şekilde kılavuz çizgilerimizi kolaylıkla bu özelliklerden faydalanarak yerleştirebiliyoruz. Objelerimizi de bu şekilde yine kılavuz çizgilerine hizalayarak çalışmalarımızı yapabiliyoruz. Hayırlı akşamlar, kolay gelsin.